Ay çocuğumu yıkayayım bari ben de ya. Bu abisi de çok yaramaz zaten. Gel bakalım çocuğum. Acıktın mı sen anneciğim? Dur. Ah ye bakalım. Ye bakalım. Susadım mı artık suyu da dışarıda içelim yani. Günah diye bir şey var. İç bakalım. Çocuğum evladım nereye kayboldun? Ana. Dur. He, geldin sonunda. Ay özledim seni de canım benim. Yavrucuğum sen bir git başımdan. Oğlum canım oğlum bak kardeşin doyması lazım. Hayır hayır bilgisayarıma oturmuyorsun bak. Bilgisayarım. Üf, ne yaparsan yap ya hayret bir şey. Bir de canı bilgisayar istemiyor hayret bir şey. Şuraya otur sen ablacığım. Anneciğim tamam mı? Sen hiç abine uyma. Deli abine. Heh. Nil. Tamam mı Nil? Heh. Ha, uyu sen orada. Ben de oturayım televizyon izleyeyim. Şurada bir rahatlayayım ya. Çocuğum evladım sen nereden çıktın? Çocuğum evladım bak kapatıyorum burayı, girmeyeceksin buraya. Kapatıyorum açayım ya da. Nerede o şımarık abin? Nerede o? Nereye gittin çocuğun evladım? Ay Allah'ım yarabbim. Bak. Üf, uykun geldi. Hayır oraya gitme. Sen sakın bu abine uyuma Nil, tamam mı? Uyu sen orada anneciğim. Ben kapıyı da kapatıyorum artık. Abin uyumasın. Bir de gelmiş benim yatağıma yatmış ya. Gel. Gel buraya. Gel burada uyumuyorsun diye kaç kere söyledim ben sana. Yat şuraya, yat şuraya. Uyu orada. Ben de uyuyayım ay. Çok uykum geldi. Durun sizin camlarınızı da kapatalım. Hadi uyuyun şimdi. Yatakta bile dans ediyor. Bu nasıl bir çocuk ya? Felaket bir çocuk aldık. Dur kapatayım şunu da. Her yeri kapatayım. Özellikle şu banyoyu falan kapatayım. Çocuklar girmesin sabah. Uyuyor mu? O dans ediyor bak. Uyuyormuş gibi yapıyor. Kapatayım şurayı ya. Sonra uyku kıyafetlerimi giyerim olmadı.
Kapa kapa tamam. Ay bu kıyafetlerimi giyeyim. Ay. Ay. Ay giydim sonunda ya. Üf, uyuyayım. Üf. Ay aşırı uykum var ya. Üf, dur yatayım şuraya. Ay yok yok yok. Ay sabah olmuş ya. Şu açayım perdeleri. Ay belim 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 belim. Ay çok yoruldum ya. Ay token verdi belediyede, çok sağ olsunlar. Ay. Açayım şurayı da. Önce bir giyineyim ama ya. Ay. Heh, giyindim de sonunda. Şimdi bir gideyim de kalktığıma göre çocuklarıma bakayım ya. Bugün lambalarım gelecekti zaten, onları alacağız. Ne yapıyor bunlar peki? Bak kardeşin hala uyuyor. Sen ne yapıyorsun burada ya? Madem bir şey yapmıyorsun, dur seni çıkartayım odadan, gereksiz eleman. Heh, oyna bak, tuvaletine gitsen tuvaletine. Dur daha tuvaleti temizlemedim. Çocuğum evladım bir dur ya, hızına yetişemiyorum senin. Ay lambalarım da geldi ya, hemen yerleştireyim lambaları. Lambalarım neredeydi? Heh, lambalar şuradaydı. Ay hangisini koysam ki, çok güzel şeyler var. Ay, bence şu iyi. Şunu şöyle bir koyalım. Işığı beyaz olsun ama görünümü siyah olsun. Çok güzel oldu valla. Çocuğum evladım sen neredesin? Çocuk nerede? Aa, ah, şükür geldin şuraya. Ay ne yapıyorsun, gel. Bak sen şimdi dışarıda dur, tamam mı? Buraya girmek yok. Girme, gelme buraya. Çocuğum evladım ne istiyorsun sen benden? Allah'ım ya Rabbim ya. Ne istiyor da benden anlamıyorum artık. Yeter artık. Of, bıktım şu çocuktan ya. Vallahi de billahi bıktım ya. Ya çocuğum evladım. <sighs> Bu çocuktan gına geldi artık vallahi. Bu çocuktan yemin ediyorum gına geldi ya.
Ay çok güzel oldu o da. Ay çıkayım şuradan da. Ay dur, kapıyı niye kapatıyorum? Çocuklar dışarı çıkacağız diyorum. Tuvalette yok mu? O oturmuş oraya. İyi sen otur oraya, otur. Bak kahvaltı yapacağız şimdi. Anneciğim günaydın. Günaydın aşkım. Oturayım. Otur bakalım şuraya. Vereceğim beklersen çocuğum evladım. Al ye sen, ye. Ye. Bu saatte uykun mu geliyor gerçekten ya? Kapatayım da perdeleri uyu. Bir de tepesinde uyuyor şeyin, düşersin oradan. Cık, ne halin varsa gör ya, hayret bir şey. Açayım şöyle. Ha, sen orada otur anneciğim, tamam mı? Ay şuradan alayım. Burger King'den bir şeyler almıştım. Onları koyarım olmadı. Ay. Şunu da kapatayım. Artık olmuşlardır galiba. Ah inanmıyorum. Oldu. Çok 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 çok, çok güzel ya. Susadın mı? Al iç suyunu. Bak mutfaktan alıp iç, aferin. Aferin bak, mutfaktan alıp içmeyi öğrendin, güzel. Ama kardeşine de vermeliyiz. Dur kardeşine de verelim. Ye bakalım. Sen tuvaletine gir bak. Tuvalete gir, dışarı çıkacağız. Yaramaz. Yaramaz, çok yaramaz bir çocuksun. Hayret bir şey ya. Gir sen o tuvaletine gir. Aynen. Ayakta yapma tuvaletini. Bu uyanmış da gitmiş de buradan, dur. Açayım şuraları. Dışarı çıkacağız. Çocuğum evladım gel buraya. Gel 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 gel. Ya gel bak, televizyonunu izledin. Uf ya. Zaten uzay gemisinde yaşıyoruz. Ne yapacağım sizinle ben? Dur. Kardeşin hep yok oluyor çocuğum. Hı. Hadi gidelim. Piknik mi yapalım? Ne isterseniz yapalım. Ay bu parkta çok boş ya. Ay. Biraz gezelim şurada.
Plaza var şurada. Polis merkezi falan. Ay çocuğum. Bak burada ice cream var, dondurma var. Bak alacak mısınız? Alacak mısın? Gel alalım sana istersen. Ya da almayalım. Of. Sık ya. Baby care'a gidiyoruz bak. Sizi daycare'a getirdim. Gelin buraya. Gelin. Çocuk gelişimi. Merhaba. Ay, çocuk gelişimi yeri de çok güzel valla. Ay gidiyoruz hadi bakalım. Ay, ay. Ay tek erken kalkacağım diye uykumu aldırmadınız bana çocuklar valla. Çocuğum niye yatıyorsun yerde? Yatma bak yerde, kızıyorum. Bak çocuk üniversitesine yazdırdım sizi bakın. Burada bir tane robot varmış böyle çocuklar için. Onunla oynayın diye getirdim bakın. Benim kardeşim falan gidemedi. Zaten sana da dayının ismini koydum oğlum, biliyorsun. Zaten aynı dayına benziyorsun. Onu da biliyoruz. Gel buraya. Gel gel gel. Top havuzunda oyna ya da. Ne haliniz varsa görün. Hayret bir şey ya. Bakın burada havuz var. Bak. Havuz var burada. Ne halin varsa gör, orada dolaş işte. Boğuldum ya. Aa, bak burada park var. Bak burada eğlenirsin bak. Bak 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 bak. Huu, çok eğlenceli değil mi? Ha bak o da kaydı. Aferin. Bak burada top havuzu var. Burada yüzersin gel. Bak yüz burada. Yüz burada. Burada kal. Gel, çocuğum evladım. Neyse ilk günden zaten gezdirecektim sadece. Ay! Burada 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 burada. Mehmet Emir bak. Mehmet Emir. Sen bir yat şuraya. Baby Mehmet Emir. Hı. Çocuğum görüşürüz. Anneciğim bak nereye geldik. Bak. Bak. Bak burada ne var? Bak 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 burada arkadaşlar var arkadaşlar. <laughs> Sevdin mi? Güzel mi burası? Bak bindireyim seni. Dur. Nelere bineceksin? Şunlara mı? Baby Nil. Ya otur orada çocuğum. Canım. Mehmet Emir sen ne yapıyorsun?
Tycoon can manage. Bak burada ofisi var şeyin, tamam mı? Burada müdürünüzün ofisi var çocuğum. Buraya girmiyorsunuz. Hadi gidelim. Gel. Gel takip et beni. Gel hadi. Bak kardeşini alacağız. Eğlendin mi anneciğim burada? Ay çok güzel eğlenmiş bak kardeşin çok. Heh. Mehmet Emir neredesin? Gel. Çocuğum evladım gel. Heh. Hadi gidiyoruz bak. Bakın burada da Ayça öğretmeniniz var. Bir şey olursa ona söyleyeceksiniz, tamam mı? Aa bak sen de küçükken bu kadardın. Sonra böyle oldun. Sonra böyle oldun. Sonra da böyle oldun işte. En son halin. Ya bak bu abla sizin öğretmeniniz, tamam mı? Çocuğum evladım, kardeşin nerede? Hayır. Nerede bu kardeş? Hadi gidiyoruz. Çocuğum niye yere atıyorsun? Gel. İyi günler hocam. Hadi gidiyoruz, gel. Gel buraya gel. Gel. Ay, hadi bakalım. Gidelim. Evimize gidelim. Özlediniz mi evinizi? Dım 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 dım. Bakın burada şeyler var bak. Buradan kardeşini alabiliriz böyle şeyleri. Bak burada da bebek evlat edinme yeri var. Bakın burada böyle şeyler var. Bakın. Bak. Güzel mi burası? Hadi gidelim. Çocuğum piknik yapmaya gideceğiz. Gel. Gel piknik. Anne parka gidelim. Hayır parka gitmiyoruz. Bütün gün konuşmadın, şimdi konuşmak aklına geldi. Hayret bir şey. Ya anne ya bari plajda oturalım. Zaten plajda oturmaya gideceğiz şimdi. Tek uzay gemisi evi olan da biziz vallahi. Baksanız arkadaşlar. <laughs> Home yazıyor şurada, bir tane uzay gemisi var, o da bizim. Hadi bakalım. Çocuğum saçımı elleme. Nasıl, güzel mi? Sevdiniz mi plajı? Hadi şimdi gidiyoruz. Bak arabayı çıkartıyorum, tamam mı? Yaramazlık yapmıyorsunuz.
Aa, bak burada da arkadaş var, sana çok benziyor. Ama inşallah senin gibi yaramaz değildir o arkadaşın da vallahi. Yoksa sana anlatamam akıllı olmak nasıl bir şey. Dur dur, geri gidelim, geri gidelim. Yeşil, tamam. Hanımefendi çekilir misiniz yoldan? Ha, gidiyorum.
Ben getirdim.
Ay dayınız geldi. Mehmet Emir hoş geldin. Bak video çekiyorduk biz de.
Biliyorum.
Selam da arkadaşlara.
Selam arkadaşlar.
Selam.
Ha, arabası 21 puan var çok az.
Bak şurada kamp alanı var, oraya gideceğiz. Bak Mehmet Emir arkadan da sen geliyorsun koştura koştura. Arabaya binemedin de.
Aha.
Allah'ım çılgın Mehmet Emir.
Arabaya binemedim de.
Allah'ım yarabbim ya. Dur şuraya park edeyim arabayı.
Arabaya binmeye çalışıyorum. Bir arabaya bindi yine abla.
Haydi bakalım. Ana kardeşin yok oldu. Mehmet Emir kardeşin nerede? Geldi. Kardeşin erkek mi olsun kız mı? Bak kız oldu kız. Bak buraya şimdi piknik yapacağız. Piknik koyacağız buraya bak. Bak burada piknik şeyi var. Heh. Şöyle gölgede güzel bir yere koyalım şöyle. Ha bak burası güzel mesela. Buraya koyalım. Play Jerry. Tadam! Güzel burası.
Güzel burası.
Bak oturalım buraya şimdi.
Yine bunlar var.
Ay dondurma mı? Mehmet, penguen mi getirdin? Kinder Penguin.
Ben pingin getirdim.
Bana abur cubur getirmiş de Mehmet Emir arkadaşlar. Teşekkür ederim Mehmet Emir. Gel öpeyim seni oğlum, kaçma gel. Gel.
<laughs>
Hmm.
Anne bak. Anne. Ay.
Hmm. Mehmet Emir ben de açardım neyse. Heh. Gel ben açayım gel. Gel.
Hayır.
Gelmedi. Ha. Çok güzel. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay de.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay, dur kalp çizemedim.
Haydi.